İlimizde mevcut olan kaya mezarları, bu Amasya akla gelir tabii kaya mezarları deyince, ama Amasya'daki ve dünyadaki kaya mezarlarının aksine eşine benzerine çok ender rastlanan, özel olarak yapılmış mimarisiyle, kabartmasıyla, takıyla, tacıyla benzeri çok az olan Boyabat Salar Köyü kaya mezarlarımız, Taşköprü Boyabat yolu üzerinde, Durağan ilçemizde Terelek kaya mezarlarımız, Ambarkaya kaya mezarlarımız aynı mimaride yapılmış. Bunlar bölgenin, ülkenin eşi benzeri olmayan kaya mezarları. Bunların turizme kazandırılmasıyla ilgili de çevre düzenlemesi ve benzeri çalışmaları şu anda yürütüyoruz.